Merhabalar, iyi akşamlar. Ee, bugün biraz daha geç bir saatteyiz. Günün değerlendirmesiyle, günün spor haberleriyle karşınızdayız. Gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde e, Fenerbahçe aradığı golcüyü buldu ve İstanbul'a getirdi. Sağlık kontrolünden geçtikten sonra imza atacak. E, aynı zamanda Fenerbahçe'de bir ayrılık var. E, bunu söyleyeceğiz. Galatasaray yarın e, çok önemli bir maça çıkıyor. altı milyon euroluk bir karşılaşma. Bu karşılaşma ile ilgili bilgileri Fatih Terim'in basın toplantısının ayrıntılarını söyleyeceğiz. T V ikide canlı yayınlanacak. Hangi kanallarda e, izlenebiliyor? Nereden çekiyor? Hangi platformlarda, hangi kanalda yer alıyor? Onları söyleyeceğiz. Beşiktaş'ta bir istifa var. Onu aktaracağız. Ve e, Türkiye e, için kritik kararlar var. Artı Fahrettin Koca'nın açıklaması var. Oradan başlayalım efendim. İlk olarak Spor Bakanı Fahrettin, e, Sağlık Bakanı özür dilerim, Fahrettin Koca'nın açıklaması var. Sporla ilgili bir açıklama yaptı. Seyirci ile ilgili talepleri var. Bunu Galatasaray Kulübü özellikle dile getirdi ve Futbol Federasyonu'nda hamlesi vardı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca statlarda seyircinin alınabileceğini ama bunun localardan başlayacağını, sezon başında alınan yüzde otuzluk seyirci limitinin şu anda söz konusu olmadığını, izlenen seyre göre de locaların açılabileceğini söyledi. Yani bu konuda yeşil ışık yaktı. Ee, kısa bir süre içinde e, tribünlerde, en azından localarda e, taraftarlar karşılaşmaları canlı izleyebilecek. Biz gazeteciler ve yöneticiler dışında da e, statlarda seyirci olacak. Bu müjdeyi verdi. Almanya'dan bir haber var. Ozan Kabak e, Almanya Futbol Federasyonu tarafından dört maçlık bir cezaya çarptırıldı. Ludwig'e tükürmüştü karşılaşmada ama hakem atlamıştı bunu. E, bununla ilgili kırmızı kart görmemişti. Oyunun ikinci yarısındaki bir faul, penaltıya neden olduğu faul nedeniyle oyundan atılmıştı. Bu dört maçlık ceza tükürme nedeniyle on beş bin euro da para cezası ayrıca. Ee, Ozan Kabak kamera açısından böyle göründü. Aslında ben e, böyle bir harekette bulunmadım. Yanlış anlaşıldım. Bu yanlış anlaşılma nedeniyle de özür dilerim, Ludwig'den özür dilerim dedi. Ama altı ma-, dört maç ceza ve on beş bin euro para cezasından kurtulamadı. Trabzonspor Anderlecht'li e, Dimata ile ilgileniyor. Bu oyuncuya talip, talip Afobe'nin yanına forvet hattını güçlendirmek için girişimlerini hızlandırdı. Bununla ilgili gelişme çok kısa sürede olabilir. Bu hafta içinde bu oyuncuyu İstanbul üzerinden Trabzon'a getirecek. E, ve Yeni Malatyaspor bir imza attı. E, Vales Fortuna dos Santos'la anlaştı. Laziolu futbolcu geçen sene e, Braga'da kiralık olarak oynamıştı. E, ve iki artı bir yıllık sözleşmeyle Yeni Malatyaspor renklerine bağlandı. Bu oyuncuya Fenerbahçe'nin de talip olduğu söyleniyordu. Bu bilgiyi de hemen aktaralım. Fenerbahçe ile ilgili sorular da var. Buenda soruları var. Bunları da açıklayacağız efendim. Fenerbahçe'nin transfer gündemi olan bir isim. Ama önce Beşiktaş diyelim. Beşiktaş'ta Ali Naibi, yani futbol direktörü, profesyonel yapının merkezinde olan, transfer politikalarının merkezinde olan isim istifasını sundu ve yönetime de sert bir göndermede bulundu. Mevcut yönetimle anlaşamıyoruz. Profesyonel çalışma sistemini bilmiyorlar, uymak istemiyorlar. Bu anlayışın uzağındalar. Defalarca başvurmama rağmen bana randevu vermiyorlar. Bu şartlar altında ben daha fazla devam edemem dedi ve Ali Naibi istifasını yönetime iletti. Beşiktaş açısından enteresan bir gelişme. Bunun devamı gelecek gibi görünüyor. Galatasaray'da Arda Turan ve Saracchi yarın akşamki karşılaşmada yok. Galatasaray altı milyon euro garanti parayı alabileceği, yani gruplara kalma parasını alabileceği bir doksan ya da yüz yirmi dakikaya çıkacak. Bu karşılaşmada bu iki oyuncu yok. Saracchi sakatlanmıştı. Geçen hafta lig maçında da derbide de oynamamıştı. Ee, İskoçya'da da olmayacak. Arda Turan'ın da gribal bir hastalığı oldu. O yüzden e, İskoçya'da Glasgow deplasmanında bulunmayacağı belirtildi. E, Talisca da soruluyor. Efendim birazdan Fenerbahçe'de anlat- anlatacağım. Ve Fatih Terim e, Glasgow Rangers'ın çok önemli bir takım olduğunu, Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir kadroya sahip bulunduğunu belirtti. E, hem Gerrard'ı hem de e, Hacı'nın oğlu Yanis e, Hacı'yı övdü. E, oradaki İskoç e, takımının e, güçlü olduğuna vurgu yaptı. Zor bir maç olacak. Bu maçın zorluğu tek karşılaşma olmasından kaynaklanıyor. E, ve biz bu maçta e, kazanmaya çalışacağız dedi. Babel'in de Arda'yı aratmayacağını düşünüyorum dedi ve kadroda o değişikliği e, yani Fenerbahçe derbisinin hemen hemen aynı kadrosuyla çıkacağı tahmin ediliyordu. Arda'nın yerine Babel hamlesiyle sahada yer alacağının e, tiyosunu da vermiş oldu. Karşılaşma şifresiz olacak. Ultra Aslan'ın çağrısı üzerine Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu devreye girmiş ve bu karşılaşmanın şifresiz olması için yolu açmıştı. T V sekiz kanalından şifresiz yayınlanacak. T V sekiz birçok yayın platformunda yer alıyor. Bulma kolaylığı açısından bunları çok kısa bir şekilde aktaralım. D-Smart'ta yirmi birinci kanalda T V sekiz, T V sekiz, D-Smart'ta yirmi birinci kanalda, Digiturk'te elli dördüncü kanalda, Kablo T V'de otuz ikinci kanalda, Turkcell T V'de otuz ikinci kanalda, T V Bu'da e, I P T V ve uydu S D'de üç yüz elli altıncı kanalda, yine T V Bu'nun uydu H D'sinde de altmış birinci kanalda çıkıyor. Buralardan da e, T V sekizi, T V ikiyi e, takip edip karşılaşmayı izleyebilirsiniz. Yarın akşam yirmi bir kırk beşte Türk futbol açısından çok önemli. Önemi de şuradan. E, Türkiye e, Avrupa Kupalarında sıralamada on ikinci sıraya düştü. Ukrayna bizi geçti ülke puanında. E, yani çok ciddi sert bir düşüş yaşıyoruz. altıncılıklar beşinciliği zorlarken bu inişlerle yedinci sekizinci derken on ikinciliğe kadar düştük. Bu Türk takımlarının Avrupa Kupalarına katılma e, serüvenini direkt etkileyecek bir hamle. Negatif bir e, nokta ve on üçüncü sırada İskoçya var. Yani Glasgow maçı bu anlamda da çok önemli. İskoç takımlarından birini elemesi, Galatasaray'ın gruplara kalması Türkiye'nin ülke puanına en yakın rakibinin yaklaşmasını engelleyecek şekilde katkı sağlayacaktır. E, iki takımımız daha var. İki takımımız elendi. Beşiktaş ve Alanyaspor elendi. Ee, Avrupa Ligi'nde gruplara Sivasspor direkt katılıyor. Şampiyonlar Ligi'nde gruplara Başakşehir direkt katılıyor. Eğer Galatasaray yarın akşam kazanırsa, turu geçerse gruplara, Avrupa Ligi gruplarına katılacak ve üç takımla temsil etme şansını elde edeceğiz. Bu anlamda Galatasaray'da e, yolunda başarılar diliyoruz ve Fenerbahçe. Fenerbahçe'de Norwich City'de e, oynayan sağ açık, e, Arjantinli sağ açık Buenda ismi çok gündemde. Bu oyuncu ile ilgili İngiliz basında da e, iddialar var. Buenda'nın alınma ihtimalinin yüksek olduğu söyleniyor. Çünkü Thiam'ın performansı Fenerbahçe teknik heyetini memnun etmedi. Thiam'dan geri dönüş alamadığı için Fenerbahçe kanat oyuncularını güçlendirmek ve alternatifli hale getirmek istiyor. Thiam'ın Kasımpaşa'daki performansını da gözlemlendiğinde, geçmişe gidildiğinde inişi çıkışlı bir performans çizgisi var ama Fenerbahçe'nin bunlara tahammülü yok. Sürekli belli bir noktanın üzerinde kalabilecek oyuncuya ihtiyacı, ihtiyaç duyuyor. O yüzden de Buenda'nın e, alınma ihtimalinin çok yüksek olduğunu belirtelim. E, evet, şimdi bir paylaşım var. Tabii takma isim olduğu için harflerden oluşan bir şey. İnşallah alınır. E, çok yetenekli bir oyuncu demiş. Görüş paylaştı. Ve e, bir golcüyü de getirdi İstanbul'a. Cisse bu futbolcu. Alanyasporlu e, Cisse çok uzun süredir Fenerbahçe'nin gündemindeydi. Görüşüyorlardı ama Fenerbahçe başka alternatif, alternatiflere de baktığı için yedekte tutuyordu ve imza aşamasına gelmesine rağmen e, oyuncuyu bekletiyordu. Oyuncu da bekliyordu. Çünkü onun kariyerinin son büyük hamlesi bu. otuz beş yaşında ve Fenerbahçe gibi bir büyük kulüpte jübile yapmak istiyor. Ee, soru var, evet, çok yaşlı değil mi? Alanyaspor'daki geçen seneki performansını gösterirse yaşla bir alakası yok. Yaşını söylemezseniz sahadaki performansının otuz beş yaşında olduğunu algılayamazsınız. Ayrıca yaş günümüz futbolunda çok da e, Takıntı haline getirilecek bir nokta değil. Burak Yılmaz otuz beş yaşında Fransa ligine transfer olabiliyor. O yüzden daha geniş düşünmek lazım. Cisse de hem süratli hem de yetenekli golcü bir futbolcu. O yüzden de Fenerbahçe'ye güç katar. Sağlık kontrolünden geçecek. bir artı bir yıllık imza atılacak. Büyük ihtimalle yarın Fenerbahçe Cisse'yi açıklayacak efendim. Norwich City'li Buenda'da da ön planda. Bu arada bir de ayrılık haberi var. Hemen onu da belirtelim. Ee, Zanka, Haluk abiye de çok selamlar. Teşekkür ederiz. Haluk Saygı mesaj göndermiş. Cisse çok karakterli, Oğuzhan Bey çok karakterli bir oyuncu bence demiş. Evet, istikrarlı, karakterli e, ve saha içinde performansı yüksek bir oyuncu. Fenerbahçe'ye de katkı sağlar. Tecrübeye de ihtiyaç var. Yani Fenerbahçe çok yaşlı ile yaş ortalaması aşırı yüksek bir takım değil. Cisse bu takımda iş yapar performansıyla, geçen seneki performansı referansı. O yüzden Fenerbahçe'de çok rahatlıkla oynar. Bir de ayrılık haberi var. Zanka, yani kesinleşmedi ama eski kulübü F C e, Kopenhag e, Zanka'ya talip. Muhtemelen e, kendisine fazla şans bulamayacağını düşündüğü için her ne kadar Rize ve Hatay maçlarında forma giyse ve sezona ilk on birde başlasa da belli ki artık bu sene ilk on birde yer almayacak. Yedek olarak, olarak düşünülüyor. O yüzden veda edecek. Zor Bey'e de teşekkürler, iyi yayınlar diyelim. Ee, o yüzden Zanka'nın gitme ihtimalinin çok yüksek olduğunu belirtelim ve burada noktayı koyalım. Yarın akşam yirmi üçte hem Galatasaray maçının değerlendirmesi hem de günün spor haberlerinin yorumları için karşınızda olacağız. Hoşçakalın efendim. İyi akşamlar.